Ellerimde hüzün, gözlerimde hüzün.
Senin yerin burası, benim yerim.
Ha, okey. Herkes yerini bilsin.
Bak oraya ışık daha güzel vuruyor bir de.
Tamam sen buraya gel.
Yok. Ne?
Su getir bana ya.
Sana mı? Ses yapmasın.
Sen hiç bir şeyler düşündün mü?
Yok, ben akışına bırakıyorum genelde.
Ha, ya normal muhabbet edelim o zaman. Koyalım kamerayı.
Aynen öyle. Öyle zaten. Sen bekle, defterimi alayım.
Gırgır makara.
Hepinize merhaba arkadaşlar. CineMance kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Merve var. Merve ile Aftersun filmini konuşacağız. Ee, evet, bilir kişi olarak Bahadır yok.
Bilir kişi olaraktan.
Maalesef artık sokaktan tuttuğumu getirip <laughs> video çekmece, video çekecek adam bulamıyorum.
Ay, vallahi bana kaldı.
Kimsecikler yok. Evet, sana kaldık. Hoş geldin Merveciğim.
Hoş bulduk.
Klasik soruyla başlayayım. Filmi beğendin mi?
Yani film beğendim.
Niye beğendin?
Ya çünkü e, e, farklı olduğunu düşünüyorum filmin.
Hı. Hangi konuda?
Anlatım açısından farklı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Belki benim çok az film izlememden kaynaklı oldu.
Bence de. Estağfurullah.
Burada mikrofonu da elliyorum arada ama.
Hı.
E, şey diye düşündüm. Yani mesela sonuçta hatıralarını izliyoruz ya bu kızın.
Doğru.
E, ve şey gibi. Ha mesela çok diyalog üzerinden anlatmıyor ve biz o enerjiden, filmin akışından bir şekilde anlıyoruz ya hareketlerden falan.
Evet. Doğru.
Yani o yüzden bence anlatım olarak çok güzel gibi geldi ve ilk ilk filmmiş.
Evet, doğru.
Ben bunu gelirken yolda öğrendim.
Evet, karının ilk filmi. Harbiden.
Evet.
Ha, ben ilk film bittikten sonra bir baktım. Lan dedim, bu ne güzel bir film. Bu ne güzel bir anlatım.
Ama bence kadın anlatımı belli oluyor.
Bu cinsiyetçi yaklaşım böyle.
<laughs>
Ben bir kadın demez mesela, hatta yani baktım aa kadınmış dedim sadece, ama bir kadının anlatımı derken nedir hocam o? Bunu açıklayalım.
Ya mesela şey gibi düşündüm. Petite Maman'ı biliyor musun?
O kim?
Selin Sciamma mı? Öyle mi okunuyor bilmiyorum.
O kim?
Yönetmeni. Yani işte o öyle bir yönetmen var.
Hı.
Yani onun filmlerinde de biraz öyle bir anlatım var gibi geliyor bana.
Anladım.
Biraz ona benzettim gibi.
Ben dediğini anlamadım. Nasıl bir anlatım tarzı var?
İşte dediğim gibi diyalog üzerinden değil.
His üzerine biraz daha.
Evet his üzerinden bizim bize bırakıyor çoğu şey gibi ama aslında hepimiz de aynı şeyi anlıyoruz.
Aynen. Evet, doğru.
Çok benzer şeyleri anlıyoruz falan filan gibi ve yani bilmiyorum, ilk film olması da bayağı iyi.
Doğru. Evet, ben bu film anlatımını çok sevmiyorum açıkçası mesela. Hani ortaya atıp böyle hadi bakalım kapışın gibisine bir anlatım ben çok sevmiyorum o kadar.
Hı hı.
Hani bana biraz kolaya kaçma gibi geliyor ama aslında daha zor bir yandan da. Diğer hani diyaloglardan vereyim de şu laftan şuradan anlasın bakayım ne anlıyorsa daha aslında daha kolay bir bakıma.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ancak şeyini beğendim. Du- bıraktığı hissi, duygu özellikle son yani yarısından yarısına kadar o kadar beğenerek izlemedim açıkçası. Güzel bir tatil filmi gibiydi sadece böyle. An filmiydi yani.
Hı hı.
Ama yarısından sonra böyle gitgide böyle ulan ne oluyoruz ya falan iyice o şeyini kabul ettikten sonra onu hani filmin kendi kurallarını kabul ettikten sonra daha bir hoş gelmeye başladı. Özellikle sonunda böyle şöyle birkaç damla yaş <laughs> benden aktı. Çok hoştu o son sekans. Benim çok hoşuma gitti yani. Abimizin ebediyet e, e, ne, neden ona?
Abimiz. Ha, Paul Mescal.
Ebediyete doğru, ahirete doğru gitmesi böyle beni çok duygulandırdı.
Evet.
Ben ama öldüğünü ilk başta anlamadım abinin. Sonrasında biraz daha araştırarak, okuyarak anladım böyle.
Evet. Yani ben de anlamadım ama zaten hep film boyunca şey gibiydi.
Bir şey olacak. Ne zaman olacak belli değil ama her an bir şey olacakmış hissiyle izliyorsun ve böyle o adamın psikolojik bir şekilde böyle içine gireceğiz, iç yolculuğunu yaşayacağız gibi bir hissi var film boyunca.
Evet.
Ve bence o da güzel bir şey aslında, böyle dinç tutan bir şey film izlerken.
Evet. Doğru. Ben mesela şeyi de çok sevmem açıkçası. Mesela adam atıyorum intihara meyilli bir insan ve psikolojik sorunları var. Böyle hani böyle onu dumur bir şekilde anlatmamış böyle işte.
Hı hı.
Kahrolmuyor adam böyle ama tam tersi böyle bize hani biz orada kızız gerçekten.
Evet.
O küçük kız gibiyiz biz de.
Hı hı.
Bize o kadar belli etmemeye çalışıyor ki adam.
E ama zaten kızın hat- kızın hatırladıklarını izliyoruz ya bir yandan.
O çok güzel. Evet. Doğru.
İşte o yüzden yani bana biraz aslında yapılan şeyler çok amatör gibi geliyor. Sen de beğenmiyorum dedin ya, kolaya kaçmak gibi geliyor dedin ya.
Evet normalde öyle. Bu film için öyle düşünmüyorum da.
Ama ama öyle durmuyor bu filmde bence.
Hı. Aynen doğru. Ya işte hani dediğim gibi ben sonuçta intihar insanın psikolojik olarak en ulaşabileceği en kötü nokta ve bunu bize en yumuşak şekilde anlatması bana çok hoş geldi yani.
Evet. Evet.
Çünkü şey değil. Dediğim gibi hani in- ben intihar mevzusu anlatacağım. E, nedir ilk akla gelen? Adam böyle perma perişan. Anladın mı? Bildim. Perma perişan.
Millet perma perişan.
Adam perma perişan, işte yok olmuş, işte her şeyini kaybetmiş, hayatla ilgili hiçbir şey kalmamış falan öyle değil tamamen. Adamın hala kızıyla ilgili umutları var, bir şeyleri var hani vesaire işte nasıl söyleyeyim hayal kırıklıklarını izliyorsun falan ama ya hala bir duygu taşıyor içerisinde hani böyle yok olmamış adam.
Hı hı. Evet.
Ama sonrasında gel gör ki hayat.
Ama bak ben yolda ne düşündüm?
Hı.
Film filmi anlatmak istesem nasıl anlatırım gibi.
Hadi bakalım.
Ya mesela şöyle bir film. Ee, bir iki karakter var. Şimdi bunların baba kız olduklarını düşünmeden söylüyorum bunu mesela.
Tamam. Tamam.
Bir tane hayattan e, e, nasıl söyleyeceğim? Yani hayattan bıkmış ve hayatını bitirmeyi düşünen bir insan var.
Evet.
Ve diğer tarafta da hayatı yeni öğrenmeye çalışan birisi var. Bu iki insanın hikayesini izliyoruz gibi
Hı. Aynen mantıklı. Güzel bakış. Biri bitiyor diğeri başlıyor.
e, gibi bir durum var. Evet, biri hayatı yeni öğrenmeye başlıyor.
Evet.
Hayat o yüzden böyle daha aç bir şekilde bakıyor hayata. Öbürü de hayatı bitirme hayatını bitirmeye çalışıyor falan gibi.
Aynen. Doğru.
Baya mesela bu da güzel geldi.
Şeyler falan mantıklı ben böyle bakmamıştım.
Böyle bir hikaye kurmakta.
Bu dedikleri mesela şeye e, güzel örnek oluyor. Yani kızın mesela işte erkeklerle flörtleşmeye çalışması ya da kendinden birkaç daha yaş büyük insanların nasıl hayat tarzı olduğunu öğrenmeye çalışıyor.
Hı hı. Evet.
Böyle gerçekten biraz topluyor hani etrafından.
Hı hı.
Diğeri ise biraz daha bitirme çabası var.
Evet.
O güzeldi ama ben genelde işte dediğim gibi böyle filmlerde biraz salağım. Ben mesela şeyi de anlamamıştım. Söylemiştim hani Call Me By Your Name'de ha, onların eşcinsel olduğunu da anlamamıştım öpüş- öpüştükleri noktaya kadar. Burada da hani ben internetten okuyana kadar adamın aslında intihar ettiğini anlamamıştım hani.
Hı hı.
Ee, ondan sonra wow oldum böyle. Vay iyiymiş. Hani adam bir yere yani adam şeyi anladım hani adamla kız bir yerde ayrılıyor hani konuşmuyorlar gibi düşünmüştüm. Hani ilişkileri yok artık gibi düşünmüştüm.
Hı hı.
Ama intihar ettiğini anlamak aklıma gelmiş. Öyle düşününce mesela bazı sekanslar da daha güzel. İşte havuzun havuz değil denizin ortasında bir yerde konuştukları sahne var ya işte hani.
Bana her şeyi söyleyeceksin bu hayatta, işte ben sonra bu hayatta yanında olacağım carçurt falan.
<laughs>
Ne anlatıyorsun abi? Neredesin sen? Anlatıyor bunları söylüyor. Kız tatile gittikten sonra intihar ediyor. Bu iki yüzlük değil midir?
Evet.
Ayıp değil mi bu?
Yani öyledir ama şey konuştuk mu acaba seninle bunu? Şey e, o hani o dediğin sahnede uzaktan çekiyorlar ve işte ama zaten bence filmin genelinde böyle bir şey de var gibi.
Evet doğru. Aynen aynen. Filmde zaten hani senin de dediğin gibi kızın gözünde izlediğimiz için Paul abimizi çok böyle şey göremiyoruz. Net başrolde böyle şey bir şekilde göremiyoruz.
Evet,
Genelde hani biraz daha flu mu denir ona?
flu denir.
Flu, flu bir şekilde görüyoruz kendisini. Anlatım iyiydi. Gerçekten anlatım iyiydi. Hikaye de basit ve etkiliydi açıkçası hani.
Evet ya işte hikaye bence çok basit ama çok güzel anlatmış.
Evet.
Çok güzel işlenmiş yani.
Şey ya bu şey de biraz cheesy bir şey bence, hepimizin kolay yiyeceği bir şey. Baba kız ilişkisi gerçekten hepimizin kolay yiyeceği bir şey yani.
Evet, evet. Yani hep herkesin kendinden bir şey bulacağı bir şey bence.
İki aynen iki erkek kardeşin belki o kadar yemezsin ya da işte bir anne babanın hani yani evli iki çiftin belki onu da yemezsin ama hani son zamanlar işte bak Last of Us çıktı, işte Logan da öyle, işte Last of Us'un oyunu da o şekilde tuttu.
Evet.
Hani baba ve yardıma muhtaç bir kız muhabbeti nedense çok tutuyor.
Hı hı.
Çok güzel yiyoruz. Bu benim hoşuma gidiyor böyle.
Evet.
Daha naif buluyoruz herhalde. O naifliği de böyle fark edip herhalde yönetmen bir de naif bir hikayeyle böyle güzel bir şey yapmış. Özellikle işte iki binlerdeki iki bin yılını yapmış. Yani daha böyle herkesin hoş gözle baş, baktığı bir nostalji var filmde hani işte.
Hı hı.
Türkiye'mizi anlatıyor, güzelim Muğla'yı anlatıyor.
Evet, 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 evet.
Çok güzel. O şeyler falan çok hoşuma gitti. Tür-
Ama mesela şey, şimdi Türkiye Türkiye deyince böldüm lafını ama şey geldi aklıma.
Hı.
Bence müzikler de çok güzeldi.
Evet müzikler de güzeldi. Ben sondaki müziğe bayıldım mesela. Muazzamdı. Çok güzeldi.
Last Dance olan mı?
Ah, Dance'daki değil ya şeydeki. Direkt filmin sonunda çalan şarkı. One Without galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Aa, hatırlayamadım.
Şarkının adını sen bilmezsin. Enstrümantal bir müzik mi?
Vallahi hiç hatırlamadım şu anda.
Öyle sözlü mözlü değil. O güzeldi yani. Ya proje halinde çok iyi bir filmdi yani. Çok eksisi yok.
Evet.
Yani iki yani ama şey değil sadece. Herkesin her an izleyebileceği bir film değil. Bence annem beğenmedi mesela o kadar. Hani beğenmedi dedim açıp şey yapmamış.
Hı hı.
Devamını getirmemiş zaten. Başına kapatmış ama şeyini anlamış annem en azından. Hani bu bu şekilde gidecek, devam edecek.
Hı hı.
Ben böyle bir hikaye izlemek istemiyorum deyip kapatmış mesela. Ben buna da okeyim hani. O yüzden hani o alıp götürecek işte herkes de etkiyi bırakacak bir film de demem açıkçası. Bunu kimseye de önermem mesela hani.
Hı hı.
Bunu izledim.
Bu filmi iz- önermez misin kimseye?
İki önereceğim insan sayısı bellidir ya, anladın mı? Hani bunu şey yapmam öyle.
Hmm.
Hani bunu kesin izle diyebileceğim bir film değil hani. Çünkü izledim mesela ben iki gün çok hoşuma gitti. İki gün etkisinden çıkamadım hani etkisi derken şey olarak. Aklıma geldi. Müziğini falan dinledim falan böyle. E ama bir daha sohbetini etmedim mesela kimseyle.
Ya bilmiyorum, bence bu konudan yaralıysan yani işte baba kız ilişkisi gibi bir konudan işte kendinden bir şeyler görebiliyorsan ya da empat bir insansan bence bu filmden etkilenebilirsin ve bu filmi seversin gibi geliyor bana.
Olabilir. Anladım. Olabilir. Ben ben de öyle huylar yok. Ben şey söyleyeyim. Şey falan tam Türkiye'ye ait sahneler böyle.
Söyle.
Hani işte tatile gelmişler. Tatil yer, yerindeler ve otelde inşaat var hani. Gerçekten Türklere özgü bir hareket. Hani bunu kışın yapabilirsin. Bunu planlamasını yaparsın, şey yaparsın falan. Tamamen Türklere özgü bir hareket gibi geldi bana nedense böyle. Özellikle yapıldığını düşünmüyorum da. Bir an onu hani Türk, Türkiye'de çekildiği için böyle Türklere atfettim ben o şeylere ve güzeldi. Hoşuma gitti böyle detaylar.
Hmm,
Efes falan içiyorlar mesela.
evet.
Onlar çok güzeldi. Hoşuma gitti. Bir de eski Efes. Dikkatini çekti mi? Eski Efes şeyi var.
Ha, ne diyeceğimi hatırladım.
Sen. Hı.
Ee, şunu diyecektim. Mesela şimdi kızın bakış açısından görüyoruz, kızın hatırladıklarından görüyoruz ya her şeyi.
Aynen.
Mesela o adamın tek başına yaşadığı anları da görüyoruz. Ama bunlar kızın hatırasında yok sonuçta. Hani biraz şey gibi de mesela kızın <clears throat> kendi kafasında kurduğu şeyleri de görmüş olabiliriz
Doğru. Doğru. Ya o biraz hikaye tamamlayıcı, tamamlayıcılığına giriyor aslında hani.
gibi geliyor bana. Hı hı.
Tamamen bir sonuçta hani dediğin gibi olsa belki de bir dış ses eklenip kızın anlatımını yapabiliriz ama film o kadar da kızın şey değil hani. Aslında şöyle bir şey var. Bir baba var, bir kız var. Yönetmen demiş ki ben size şimdi bu ikisinin ilişkisini anlatacağım. Bir an yedi gün seçtim. Onu anlatacağım. Ama kızı baz alarak anlatacağım.
Hı hı.
Dediği için ufak ufak erkeğin de sahnelerini gördüğünüz oluyor tabii. Hani biyografi filmine gitmiyor aslında.
Hı hı.
Senin dediğin olduğu zaman biraz daha biyografi filmi oluyor çünkü.
Ama ben şey gibi bir şey de okudum. Otobiyografi filmi bu gibi bir şey de okudum.
Yuu, yönetmen bunu mu yaşamış?
Ya ha, yani bunu yaşamamış büyük ihtimal ama e, kendinden parçalar çok var iki karakterde de gibi bir şeyler yönetmenin.
Yönetmenin mi? Ha, olabilir. Doğru. Ya zaten insan kendinden bulduğu şeyleri sallıyor biraz neyse.
Tam olarak emin değilim ama şimdi sall- sallamıyorum ama okuduğuma eminim bu böyle bir şeyi.
Anladım.
Otobiyografi kelimesini gördüğüme de eminim.
Anladım. Ya herkes bir şey sallıyor. Mesela işte Aleyna söylemişti yani şey e, denize girdiği bir sahne var ya abinin koşarak intihar.
Hı hı.
Mesela o kızı bıraktıktan sonraymış mesela. İşte ama biz öncesinde görüyoruz falan.
Hı hı, evet.
Hani böyle şeyler de var. Bana doğru gelmedi ama olabilir sonuçta. Çünkü denize giriyor ondan sonra kızı burada yarısını görüyor falan. O, o hani denedi de olmadı gibi geldi bana biraz da. Onlar falan iyiydi.
Ben şey gibi bir şey de okudum. Mesela bu son dans sahnesi var ya.
Hı hı.
Şimdi mesela işte bu karaoke'de adam kız çağırıyor onu, gitmiyor falan.
Hı hı.
Sonra işte mesela kız bu hikayeyi kafasında kendi kurmuş. Bu son dans mevzusunu. O da işte babası çağırıyor onu, gitmiyor falan.
Hı hı.
Hani babasından intikam almak için o anı, karaoke'de yaptığı anın intikamını almak için bu anıyı kız kendi kafasında kendi kurmuş olabilir gibi bir şey okudum.
Ha, anladım. Ya filmin o toplara girdiğini sanmıyorum bence.
Ben sanmıyorum.
Bencesi. Bencesi ama ne de olmaz. Ya böyle ufak eklemeler böyle aslında filmin çok bende mesela bir etki yaratmıyor. Öyleyse bile.
Hı hı.
Kız intikam almak için böyle bir şey yapmış falan bana çok gelmiyor ama ne olabilir ne
Ya çok bana bilmiyorum, her insanlar böyle çok eminmiş gibi konuşuyorlar böyle yaptıkları çıkarımla alakalı.
Ya insanlar konuşuyor Merve boş ver.
Ama bence zaten yönetmen bile o kadar emin değil o sahneden gibi geliyor bana.
Olabilir.
Hani biraz bize bilerek bırakıyor.
Olabilir. Ben
Çünkü hayat öyle bir şey zaten.
anladım. İşte ben, ben ama zaten şeyde bu uyuşmazlık var aslında. Şimdi biraz yargıladım ama olabilir yani. Çünkü karaoke'ye gitmeyen insan neden dans etsin birden?
Hı hı.
O da bir tezatlık oluşturuyor aslında. Ben çünkü anlamamıştım oraya. Yani karaoke'ye niye gitmiyor? Tamam gitmedi. Ondan sonra dans niye diyor? Bir de çok böyle içten içten dans ediyor. Yani kıvırta kıvırta.
Ya ama işte mesela adam da orada kendi içinde bir hesaplaşma yaşayıp ya ben zaten intihar edeceğim ya Bu kızı da bir <laughs> bir dans edelim, bu kız da bir iyi şeyler hatırlasın benimle alakalı deyip o mesela o karaoke'de pişman olmuştur.
Vur be, gel bir dans edelim. Böyle gel bir meyhaneye, oradan meyhaneye.
Sonra işte hadi dans edelim diye kızın gönlünü almaya çalışmıştır. Yani bu da olabilecek bir şey.
Olabilir, doğru söylüyorsun. Onun dışında vibesal da film iyiydi. Hani böyle hepimizin hoşuna gideceği.
Evet, çok güzeldi.
Bunlar böyle şey değil. Yani benim de hoşuma gidiyor zaten de yine dediğim şey yani baba kız ilişkisinden bir free bir bizi kapıyor ya. Bu tema da aslında gerçekten hepimizin rahat rahat kapacağı bir tema hani.
Hı hı. Evet, evet,
İşte yazlık alan, işte rahat giysiler, böyle herkes bir havalı işte iki binler falan.
evet. Yani ortamlar da çok güzel zaten.
iki binler falan işte dans ediyor herkes.
Aynen.
Aa. İşte halıya gitti kaç bin liraya aldı falan, bunlar çok garip.
Ay o halı mevzusu da aslında neden? Ya bana garip geldi. Bence orada da bir şey var.
Var, illa var. Ben ayıkamadım ama var. Ya orada bir şey.
Bir de yani şey, ha bak buna da alakalı bir şey okudum.
Hadi bakalım.
<laughs> Benim hiç benim fikrim yok.
Hep okudum tamam aynen. Ekşi Sözlük. Hı.
Ee, yok Ekşi'de okumadım. Nerede okudum? Alt yazıda falan okudum herhalde.
O.
Ee, şey halıyı alıyor adam.
Evet.
sekiz yüz elli pound mu ne bir şey veriyor yani. Bayağı para veriyor orada halıya.
Bayağı para enayi kazıklanıyor enayi.
Sonra adam yerden izmarit topluyor da sigara içiyor. Yakaladım mı orayı, hatırlıyor musun?
Ay hatırlayamadım.
E neyse, yerden izmarit topluyor. Ben sallıyorum, sahne uyduruyorum şu an.
İbrahim Tatlıses mi diyorum? Geldiniz mi?
Yani bilmiyorum, yerde izmarit alıp sigara içiyor. Mesela sigara almaya bile parası kalmıyor büyük ihtimal falan filan gibi bir şeyler okudum. Ama onu neden yapıyor mesela?
Hmm.
Bence o halıya yüklediği bir anlam var adamın.
Tabii.
Ama ne?
<laughs> Haliyle. <laughs> Adam boşuna koymadım. Yani şey ben biraz daha şey gördüm orada, hani ait hissetme gibi bir his yakaladım. Çünkü adam büyüleniyor. Hani zaten bizim Türklerde halıları biraz daha şey diye satıyor ya. Hani şey bir örneği var bunun. Adam seccade yani yoga halısı diye satıyor. Hani enerji veriyor falan gibisin.
Hı hı,
Hani bir bizimkilere bizimkilerin dışarıya öyle bir satış şeyi var ya zaten.
hı hı.
E, adam da o, o girdiği zaman zaten bir etkilenmeci oluyor. Adam e, şey kızına da bahsediyor zaten, bu hikayenin bir halısı var işte bunu okuyan çocuk kör olmuş gibi bir şey anlatıyor orada.
<laughs> Aynı bunu anlatıyor.
O, o- onun gibi bir şey anlatıyor mesela. Adam büyüleniyor mesela, anladın mı? Hani bir hikayesi olmasından etkileniyor herhalde ve sonra onu kendine ait hissediyor ve yani kendi hissettiklerimi anlatıyorum şu an.
Hı hı,
O ve yere yatıp onu hani böyle bir bırakıyor kendini hani.
hı hı. Ama şeyi fark ettin mi?
Adam ben sana...
Dur şimdi böleceğim seni ama unutacağım diye yoksa.
Hı, hı, tamam.
Ee, o halıyı kızın evinde görüyoruz. Büyük halinin evinde.
Yuu hatırlamıyorum.
Evet.
Sallıyorsun gibi geldi. Tamam bakacağım ona.
Sallamadım. Hadi açıp izleseydik kanka keşke.
Ben izlemedim. Vallahi bakacağım ona.
Ee, halıyı orada görüyoruz.
Hmm.
Ve şey, ha bak şimdi aklıma gelmiş. Yine onu da söyleyeyim. İlk film başlarken bebek ağlama sesi var.
Aa, sonda dikkatimi çekmişti de ilkini hatırlayamadım.
Evet, ilk başta da var aynı şekilde ağlama sesi.
Hmm.
Ya işte çocuğu var ya o büyük halinin onun sesi.
Evet evet. Hmm. Evet, o bebek ağlama sesi yine bununla dalga geçildi. Ben de bunu söyledim ama bebek ağlama sesi güzel bir dokunuş olmuş bencesi. Sonda da var hani direkt title geldiğinde de bir bebek ağlama sesi hala arkada devam ediyor.
Hı hı,
Büyük halini gördüğünüz zamanlarda da sürekli bebek ağlama sesi var. Hani ablamızın ebeveyn olduğu halini görüp onun da bir artık baba ya şey yani baba ebeveyn yani onun da tekrar bir ebeveyn olduğunu görüyoruz. İzlediğimiz anda bir karşısındaki düşmanı diyeceğim. Tam doğru kelimesi vardı da bunu unuttum şimdi. Düşmanı bir ebeveyn, kendisi çocuk. Sonra kendisi bir ebeveyn haline gelmiş ve orada bir bebek sesi gelip hani kendi düşmana dönüşüyor gibi bir şey böyle sallıyorum da şu an.
hı hı.
Yer değiştirmesi rol olarak o hoşuma gitti, anladın mı? Hani babasını eleştir, eleştirdiği noktada ve belki kendi de hayatı artık sevmiyor. Belki o da intihar etmek isteyebilir falan falan falan.
Hı hı.
Yani bir sürü empati yapabileceği bir şeyler görünce orada benim onlar çok hoşuma gitmişti böyle.
Hı hı.
İşte tekrar işte babası doğum günleri yakın zaten. Ve şey görüyoruz işte bebek ağlamasına uyanıyor ilk başta yetişkin halinde ve işte doğum günü kutlu olsun diyor eşi. Ve aslında, ve sonra işte açıp televizyondan o eski kamera kayıtlarını falan izliyor. Yani filmin sonunda görüyoruz falan hani böyle bir tekrar eskiye dönmece.
Hı hı. Evet.
Belki babasının öldüğü yaşta. Babamın öldü yani gibi bir şeyler var belki.
Evet, yaştayım aynen.
İnce detaylar güzeldi bence. Güzel yazılmıştı. O bakımdan hoştu.
Yani adamın e, eski eşiyle, yani kızın annesiyle de arasında bir sıkıntı yok gibi gözüküyor.
Tabii tabii konuşuyorlar.
Telefonda falan konuşuyorlar.
<laughs> Seni seviyorum falan ne kadar medeniler.
Yani ama işte şey de olabilir gibi geliyor bana. Bu insanlar e, çok birbirini severek evlenmiş, evlenmiş bile olmayabilirler.
Bana biraz öyle bir izlenim verdi. Hani böyle takılıyorduk kazara sen oldun gibi.
Hı hı. Heh gibi bir çocukmuş gibi hissi de var o, o kızın.
Evet. Evet bence öyle zaten.
Ve şey sorusuna cevap vermemesini de söylemek istiyorum. Ee, bu sen on bir yaşındayken kızın on bir yaşını kutluyorlardı.
Evet galiba.
İşte sen on bir yaşındayken senin doğum günün nasıl geçti diye soruyor babasına.
Aa evet güzel, çok güzel bir soru. Benim çok hoşuma gitti o.
Babası da kamerayı kapattırıyor, cevap vermiyor.
Evet.
Ve ben de şey gibi oldu bu. Yani demek ki bu adamın çocukluğunda kötü bir şeyler var.
Aynen. Ya adamın zaten sürekli kaçtığı bir şeyler oluyor böyle.
Hı hı.
Birkaç tane cevaplamadığı sorular varsa falan oluyor. O soru bana çok ilk şey gelmişti. Ulan harbiden güzel güzel sıkıştırıyorsun yani.
Hı hı.
Harbi köşeye sıkıştırdın adamı yani. Adam da orada bir gerginlikle ortamı yani ortamı gerdi bir anda falan. İşte kızın hoşuna gitmedi falan bir şeyler.
Evet.
Güzeldi yani. Güzel bir an yaratma, ortam yaratmaydı.
Evet, ya ondan sonra mı oluyordu? Kameradan görüyoruz her şeyi gibi.
Sonrasında. İlk başta kamerada kamerada o an oluyor.
İşte bu soruyu soruyor.
Sonra kamera kapa sonra kamera kapanıyor.
Sonra köşede kamera kalıyor falan.
Sonra dediğin filmin sonuna doğru bir daha.
Kız kapatmıyor ya ilk bir kamerayı.
Ha aynen. Tamam. Şey filmin başında kapandığını görüyoruz gibi oluyordu sanki yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Filmin sonunda kapanmıyor. Biz tamamen her şeyi bir daha izliyoruz hani şey.
Hı hı.
Bir daha izleyip bir de devamını izliyoruz.
Evet.
Öyle bir şey oluyordu. Onlar güzeldi. Ee, Bahadır'ın bir şeyi vardı. Bahadır gelsin. Ee, şey meyhaneye gittikleri sahnede hani fotoğraf çekiliyorlar ya.
Hı hı.
Orada ana, analog değil mi deniyor ona?
Analogtur değil midir o da?
Analog mudur? O çıktığının bir adı var mı?
Polaroid.
Polaroid. Polaroid hani masaya konuyor ve orada bir yavaş yavaş açılıyor ya gün yüzüne çıkmış, gün yüzüne çıkıyor falan hani Bahadır da onu bir ana benzetti. Hani yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor mu gibi bir şey dedi. Öyle bir şeyler demişti. O benim hoşuma gitmişti o yorum. Hani silik ya orada her şey. Ve biz de aslında biraz daha silik izliyoruz bazı şeyleri gibi.
Hı hı. Evet, evet, gerçekten orası çok güzeldi. Böyle fotoğrafı full izliyor olmamız çok güzeldi.
Bunlar falan güzeldi. O güzel tatlı dokunuşlar yani. Bu hikaye bin bir türlü farklı şekilde anlatılabilirdi bence.
Evet. Bence güzel bir yol.
Ama ben en iyi versiyonunu izlediğimizi düşünüyorum açıkçası. Yani bunu başka bir yönetmene versen ki kadın kendi yazmış zaten aslında filmi. Başkası yazıp verse yani baş, aynı kadın yazsa başkasına verse bu kadar güzel bir şey izleyemezdik bencesi. Yine tatlı bir şeyler olsa da.
Onun dışında güzeldi, ben beğendim. Hoş idi.
Ben de beğendim.
İşte abimiz bu arada Oscar aday oldu. Yuh. Yani yuh. Ben çok şaşırdım. Çünkü biraz şey bir film.
Ha ay bak bunu da söylemeyi düşünüyordum.
Hı.
Ee, bence mesela kızın ilk oyunculuğuymuş.
Evet.
Küçük kızın çok iyi oynuyor bence.
Bence de bayağı iyi oynuyor. Bu küçük küçük, küçük çocuklar nasıl bu kadar iyi oynuyor? Ben çok şaşırıyorum.
Çok iyi oynuyor. Mesela o hayatı bilmemesini ve öğrenmeye çalışmasını işte mesela o bir tane yaşıtı çocukla yani işte nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama yani gerçekten ha yani hayır o anlamda demedim.
Şimdi girdi hepimizi.
Yani orada bir keşif var ya.
Evet.
Büyüklerin muhabbetlerini anlamaya çalışırken bu Antalya tuvaletteyken kapının kilidinden izlerken mesela orada bir keşif var.
Hı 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 hı.
Ve kız bunları mimikleriyle her şeyiyle o kadar güzel veriyormuş gibi geldi ki bana.
Evet. Doğru.
Ve çok iyi oynuyor yani. Bunun deneyimin olması gerekiyor.
Yani
Bunu biliyor olman için. Bunu bilinçsiz bir şekilde yapıyor olamazmış gibi geliyor.
yani büyük ihtimal kendi oluyor o an. Ya da bunun çok iyi bir yönetmen, oyuncu yönetimi var.
Evet yani bence yönetmenle çok alakalı bir şey yani.
Evet, yani oyuncu yönetimi olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani orada çocuğa çok güzel bir direktif var.
Evet. Evet.
Hani bildiğim bir örnek var mesela, çok alakasız da işte e, Shining filminde mesela çocuğun hani şaşırması gerekiyor bir yerde ama küçük çocuk bilmiyor yani şaşırmayı falan fistan.
Hı hı.
Kubrick direkt şey vermiş. Matematik işlem veriyor mesela. Hani çekiyor sıra şu işte on ile on beş topla hemen diyor. Çocuk onu hesaplarken donuk bir surat oluyor. Bu sefer istediğini alıyor mesela Kubrick.
Hı hı.
Hani tamamen o yönetimle alakalı bir şey.
Çok iyi.
Oyuncunun başarısı olabilir. E tabi bazı çocuklar da şimdi star doğar, bildin mi Merve onu?
Evet yani işte evet evet.
Şimdi çocuk da oradan seçilmiş yani direkt sokaktan da bulmuyorlar çocuğu, bir audition yapıyorlar falan.
Evet tabii yani tabii ki. Ama yani yine bayağı iyi.
Onlar da var.
Mesela Paul, Paul Mescal de yani sonuçta çok deneyimli, çok tecrübeli bir oyuncu değil.
Tabii.
O da iyi oynuyor bayağı ve mesela yönetmenin de ilk filmi falan yani her şey çok amatör duruyor.
Evet. Hı hı hı.
Ama çok profesyonel bir iş var ortada.
Aynen kesinlikle. Biraz aslında gerçekten ben böyle film çekmek isterdim o bakımdan bakınca hani her şey amatör, her şey e, şeyde ama profesyonel duruyor.
Evet.
Bayağı kaliteli duruyor.
Evet.
Ne istediğini bilen bir film duruyor. Bu zor yani, bunları yapmak, becermek zor.
Evet.
Filmin zaten kendini hani bazı filmlerin çok dandik bir hikaye anlatsa da seni sana geçmesinin sebeplerinden biri oluyor.
Hı hı.
Yönetmenin kendinden emin oluşu, filmin kendinden emin oluşu, her şeyin kendinden emin oluşu.
Evet.
Oyuncudan ışığa kadar her şey yani.
Evet. Ne yaptın? Evet. Yani ne istediğini biliyor bence.
Evet doğru.
O yüzden.
Adaylığını tekrar sorayım. Aday olmasına ne diyorsun?
Ne diyeyim yani?
Ne diye diyeceksin ki? Ben bir an şey, yani şaşırdım ve şey buldum. Oscar'lık bir şey yoktu. Yani filmin
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim, ne film var ki?
yok ki Merveciğim, film yok ya. Vallahi film mi var?
Film mi var be kardeşim?
Bilmiyorum yani, kıyas olarak söylemiyorum. Şimdi benim herkes sonuçta Oscar adayı adaylığı açıklanınca mesela kendi kafasındaki Oscar'a göre değerlendiriyor ve bence ben bunu aday etmezdim ya da ben bunu ödül vermezdim gibi şey yapıyor. Ben Paul'a aday vermez mi ödül vermezdim demiyorum. Alırdı ama bana şey gibi geldi. Adamın adaylığı çok filmden dolayı, filmin kendisinden dolayı bir adaylıkmış gibi geldi.
Evet, büyük ihtimal.
Hani o sonuçta oyuncu adaylığını ki filmin dışında bir performans olarak değerlendirmek gerekmiyor mu?
Evet. Evet.
Ben değerlendirince bir
Ama yani öyle mi yapılıyor ki?
ben bilmiyorum. Bence söyleyeyim. Bencesini söylüyorum işte ama şey ki geçen geçtiğimiz yıllarda da bence öyleydi. Ki bence öyle olması lazım bir ödül verme şeyi ise.
Hı hı.
Hani filmi filmi beğendiysen e, filmi yani en iyi filmi aday var, oradan ödül verirsin ama adamın bir performanssal bir şeyi yoktu o kadar.
Ha, öyle olması gerekiyor. Evet.
Kötü oynuyor demiyorum ama Böyle oyunculuğuyla konuşturmuş diyeceğimiz bir şey yok ki.
Hı hı.
Adam çok iyi çıkmış, sadece işini yapmış gibi geliyor bana.
Evet. Evet, evet, evet.
Hani başka biri bu kadar iyi oynar mıydı? Bence oynayamazdı. Adamın tipi de biraz uygun buna.
Hı hı. Ya kötü oynuyor diyemeyiz ama yani bence iyi oynuyor ama ya Oscar alır mı sence?
Salaklığı işte. Kötü demiyorum zaten. Aynen. Yo, ayıp olmasın diye vermişler oraya. Ben şaşırdım öyle. Öyle bir eleştirim var sadece ama abimizi severim. İyi oynuyor bence. Salak bir suratı var ya. Bir de yakışıklı diye bizi kakaladılar Merve bu adamı.
Evet. Yani yakışıklı falan değil ama ba- çirkin güzelliği olur ya bazı insanlarda.
Ya günümüz estetiğine çok güzel uyuyor bence. O yüzden ama ben beş sene sonra yakışıklı demem mesela bu adamı.
Hı hı. Ya farklı bir tip o yüzden.
Evet. Muğla'da çekmek ne cesaret Türkiye'de? Tabii işçi gücü ucuz tabii. Ben olsam ben de giderim.
Ama o zamanlar yani her İngiliz'in böyle bir Türkiye tatili anısı varmış.
Ya olabilir. Zaten Avrupalıların hani gittiği iki yer
Ve mesela hiç Türk yok orada farkındaysan.
doğru. Yabancı otel.
Hepsi İngiliz. Çünkü otel öyle.
Avrupalıların bir Yunanistan'a gidiyor, bir Türkiye'ye geliyor zaten aslında. Hani çok da şaşılacak bir durum değil ama genelde insanlar Türkiye'de hikaye yapmaktan ya görmüyoruz, kaçınıyor demeyeyim de hani çekmiyorlar.
Evet. Evet. Evet, ya bir de biz böyle şeyleri görünce bir yükseliyoruz.
Tabii vatanseverlik.
Aynen.
Onlar güzeldi. Onlar benim hoşuma gitti. Yani Türkiye üzerinden bir şey izlemek insan vallahi görmemişiz Merve. Vallahi görmemişiz. Hollywood'da şey yani Hollywood nereden çıktı? Yani İtalya'da ya da işte Yunanistan'da olsa böyle bir hikaye hani o kadar sempati duymayacağım belki ama Muğla deyince ya bir yerde mesela şey geçti.
Evet, duymayacağız belki. Ha,
Adam arabasına gidiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Dışarıya bir yere. Ben mesela orayı biliyorum hani.
hı hı.
Ölüdeniz'de bir yer mesela benim o kadar hoşuma gitti ki oraya görünce oluyorum böyle ama çok alakası yani. Yani film değerlendirme bu.
Yani şu an mesela film Türkiye'de çok e, popüler oldu ya. Mesela globalde de böyle mi bu film?
Evet. Globalde de böyle.
Yani o zaman daha iyiymiş gibi geliyor. Gerçekten insanın bir vatanım gibi oluyor.
Ha, globalde Türkiye olarak mı söyledin? Filmin kendisi olarak mı söyledin?
Hayır, filmin kendisi olarak söyle olarak söyledim.
Filmin kendisi de yani film yani bizim
Yani şimdi Türkiye var diye mi biz bu kadar popülerleştirdik bu filmi?
ya bizde popüler olmasını bizde popüler olan kitleyi bildin.
Hı hı.
O kit o kitlenin yurt dışı şubeleri de aynı şekilde hype'landı yani aslında filmin kendisi biraz bizi tuttu.
Hı hı. Zaten Oscar adayı olması da zaten bunun bir şey yani sebebi.
Doğru evet. Aziz Allah, Resulullah. Onun dışında benim diyeceğim başka bir şey yok. Var mı bir şey?
Benim de yok ya. Bir var gibi geldi ama hatırlayamadım yani. Yok gibi.
Bahadır'a soruyorum mesela böyle. Var mı diyorum. Bahadır bekliyor baya. Hani beş dakika boyunca bekliyor. Ben de bekliyorum böyle. Sonra bir şey aklına geliyor. Sonra bir o yarım saatte onun hakkında konuşuyoruz mesela.
Bir düşüneceğim.
Düşün bakalım.
Yok vallahi yok. Söylediğim gibi her şeyi.
Tamamdır. Ee, filmle ilgili yorumlarınız bu şekildeydi. Sizin yorumlarınızı da yorum bölümüne yazabilirsiniz.
Naçizane yorumumuzu yaptık.
Naçizane yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.